Merhaba canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Kıymetli dostlarım, güzel bir pazar akşamından hepinize selamlar olsun. Evlerinize konuk oldum. Kabul buyurursanız bu akşam kahve falınıza bakmak için buradayım. Canlarım, biliyorsunuz ki bunlar birer genel bakım. Ama yorumlara baktığımda e, her birinizin özel sorusu var. Her birinizin demeyeyim ama yüzde yetmişinizin. Bakın, biri diyor ki eşimin gittiği, kocamın gittiği iki ay oldu, geri döner mi? Bir diğeri diyor ki oğlum hapiste, çıkar mı? Bununla da kalmayıp bazı gönül dostlarım, ya ben para dedim, sen aşk diyorsun. Ne alaka? Şimdi canlarım, bakın genel bakımlarda niyetlerinizi gönderip, enerjilerinizi yollayıp, e, benim söylediklerime, yani bu niyete tabi olmanız için gerekenleri yapmanız gerekiyor ki genel bakım alabilirsiniz. Bir kere benim videomu sonuna kadar izlemeyenler niyetime tabi değil. Ben bunu her seferinde söylüyorum ve sizlere özel sorularınıza cevap bulabilmeniz için bireysel danışmanlık, özel danışmanlık kanalı açmışım. Ve ücret konusunda sıkıntı çeken dostlarıma sık sık hiç kimsenin yapmadığı kampanyayı da yapıyorum. İndirimli bakım. Arkadaşım, kıymetlim, sen eşim iki ay oldu gideli geri döner mi dediğinde ben sana nasıl cevap verebilirim? Niyetine kapanmış bir bakım yoksa, niyetine kapı, kapanmış bir yorum yoksa mümkün değil. O zaman ne yapacaksın? Özel danışmanlık kampanyasından faydalanacaksın. Bak hala şansın var. Bu akşam yirmi dörde kadar dekont ilettiğinde, ücretini yatırdığında sana birebir yardımcı oluyorum. Ama genel bakımlarım da tutan oluyor. Fakat bu sorduğun sorulara genel bakımda sen cevap bulamazsın. Sadece hikayeni o yana alırsın. Ve bununla birlikte bunu da alabilmen için her yorumcunun ayrı düşünceleri vardır. Kanalına özel bir takım şeyleri vardır. Benimki de şu: bana beğeni yapmayan, yorum atmayan, Videomu başından sonuna kadar izlemeyenlere niyetim tabi değildir. Evet, bugünkü kahve falıma niyetime tabi olmak isteyenler niyetlerinizi lütfen tutun. Dileklerinizi, hacetlerinizi belirtin. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Enerjilerinizi gönderin ve ben zamansız zamana niyetlendiğim kahve bakımımı sizler için açıyorum. İzleyene, dinleyene, sonuna kadar dinleyip yorum yapana özel olsun. Oo, süper. Ben önce size göstereyim. Sonra bu süper gördüğüm nedir, nelerdir? Ben size şöyle bir anlatayım. Olur mu kıymetli dostlarım? Evet, tabağı da görüyorsunuz sanırım. Evet, enerjiler bana gelirse bakın ben de çok rahat ediyorum. Bakımda inanın çok rahatlıyorum. Çok daha esnek, çok daha böyle e, görerek bakıyorum. Ama siz e, enerjinizi dar bıraktığınızda, söylenenleri eksik yaptığınızda inanın zor bakıyorum ve bunalıyorum. Buyurun, izleyene özel olsun. Hayatında büyük değişik yap, değişiklik yaşamak isteyen, hayatında büyük değişiklik yapmak isteyen kıymetli dostlarım yansımış. Bu, bu alacağım karar, bu karar farklı olsun. Yaşadıklarımı yaşamayayım. Her şeyin değişmesini istiyorum diyen gönül dostlarım var. İşle ilgili değişiklik düşünen, evle ilgili değişiklik düşünen, eşle ilgili değişiklik düşünen, bir sürü değişiklik isteyen kıymetli dostlarım çıkmış. Ve artık bunlar sadece kararda, e, düşüncede kalsın istemiyorlar. Tamamen istekleri, düşünceleri, her şey değişimle gelsin diyorlar. Ve bu yolda ilerlemeye başlamışsınız. Şimdi kıymetli dostlarım, bu ilerlemek istediğin yolda vazgeçmeni sağlayacak kişiler çıkmış. Önce bunlara dikkat edelim. Eğer adımların sağlamsa, isteklerin, hedeflerin artık odağa kilitlendiyse, vazgeçmene sebep olacak kişileri hayatından çıkar, vazgeçmene sebep olacak kişileri yolundan çıkar. Ama eğer ki bu kararları alacakken sonuna kadar arkandaysan, fakat doğru mu bu kararlar diye bana soruyorsan, aldığım kararlar benim için hayırlı sor, hayırlı mı diye soruyorsan, bu kararlarının arkasında başarı var.
Ve bu karara sen odaklandığında, yapmaya kalktığında, hani dedim ya, hedefinden seni vazgeçmene sebep olacak kişiler var. Özellikle ailenden birileri bu kararına saygı duymazlar, seni yolundan vazgeçirmeye çalışırlarsa da daha sonra en büyük desteği ailen verecek. Ailen arkanda olacak. Önce vermedikleri destek kadar verdikleri destek de oldukça büyük olacak can dostlarım. Ve ailenden birilerinin bu verdiğin, e, seçtiğin, verdiğin kararda sana güvendiklerini belli edecekler. Sana arkasını dönmüş bir yılan var. Arkasını dönmüş. Kim bilir belki küstün veyahut da sana artık kendinle, senle uğraşmadığını, her şeyi bıraktığını düşündüren bir yılan. Ama hayır, sadece pusuya çekilmiş. Fırtına öncesi sessizlik yaşıyorsun. Sana daha fazla nasıl zarar verebilir? Farklı yönden canını nasıl yakabilir? İnan ki onun peşinde. Ama dediğim gibi tamamen pusuda bekliyor. Sırt dönmüş, arkasını dönmüş. Ama maalesef ki yüzünü tekrar sana dönüp elinden geleni ardına koymak istemeyeceği bir sürecin içine giriyor. Sen bu insana zaten sevmiyorsun. Bu insana kızgınlığın da var, kırgınlığın da var. Ama bil ki bu insan sen izin vermedikçe sana zarar veremez. Sen izin vermedikçe senin yoluna taş koyamaz. Ağzından çıkacak kelimelere bu aralar dikkat et. Yanlış yerlere yanlış kelimeler gider. Ve e, istemediğin yerlerden farklı şekilde duyurabilir. Sen farklı anlatırsın ama onlar farklı yansıtırlar. Ağzından çıkan kelimelere lütfen dikkat et. Sen yanlış kelime dediğim ufacık bir şekilde söylersin, oraya gidene kadar pire deve olur. Aman ha, dikkat et. Dikkatli ol. Sakin ol. Özellikle konuşmalarında inisiyatifli ol. Yani beş düşün, bir konuş.
Bir düşünüp beş konuşma. Konuşmak, konuşmuş olmak için konuşma. Sözlerini, kelimelerini oldukça seçici kullan. Bil ki gideceği yeri biliyor. Yani bu kelimeler birilerine gidecek. Ve biliyor musun? Bu sakin konuşman, bu dikkatli konuşman karşı tarafa gittiğinde mükemmel kişiliğin takdir edilecek. Yani sana yapılan yanlışların nasıl bir cevapla geldiğine, nasıl bir sakinlikle geldiğine ve senin durgunluğun, senin mükemmelliğin kendilerine zaten ders olacak. Yolun var. Ama bu kolay bir yol. Aslında zor diye kalkıştığın bir, adım attığın bir olay, umduğundan daha kolay bir şekilde ilerleyecek. Yolda seni bekleyen de var. Yani kalkıştığın bir işte çok çabuk ilerleyeceksin, umduğundan kolay ilerleyeceksin. Bir de seni bekleyen biri var. Bu insanla bu yola çıktığın, baş koyduğun işin üstünde konuştuğun insanla, karşılaştığın insanla konuşmandan sonra bir takım kafandaki olumsuzluklar son bulacak. Yani daha sağlıklı düşünmeye başlayacaksın. Olumsuzlukların yerine tamamen olumlu olumlama almayabilir ama en azından düşüncelerinde yanlış düşündüğünü, senin tahmin ettiğin gibi bir şeylerin olmadığını e, bu kişiyle konuşmandan sonra anlayacaksın. Şimdi tabağımıza bakalım. Tabağımız artı fincanımız artı duru görü enerjimle bakalım sana neler fısıldıyor tabağınızda. Şöyle birlikte inceleyelim. Ondan sonra haydi in tabak, fincan ve duru görü enerjisiyle devam edelim. İş hayatında durgunluk yaşayan kıymetli dostlarım var. Durgunluk, sakinlik. Fakat iş hayatınızdaki bu durgunluk, bu sakinlik, bu maddiyat sıkıntısı çok kısa zamanda sonlanacak. İki vakit vermiş. Bu ayın on ikisi yirmi ikisi diyelim. En kötü ihtimalle önümüzdeki ayın ikisinde sonra her şey hareketlenecek. Bol kazançlar sizinle.
Ve yakın zamanda bu ayın ikisini sana işaret edecek bir haber alacaksın. Bu telefon haberi olabilir. Biriyle de bu haberin gelebilir. Yani içinde ikili vakitler geçen bir tarihte senin hayırlı bir iş haberin gelecek. Ya işinle ilgili bir hayır haber ya da maddiyatla ilgili parayla bir hayırlı haber, ama ikili tarihlere dikkat et. İsminin içinde E harfi olan K, N, Z, E, K, N ve Z adında veya soyadında olabilir. Bu insan erkek. Adında, soyadında bu harfler çıkan bir erkek. Dinleyenim kadın da olsa, dinleyenim erkek de olsa bir erkekten, bir beyefendiden e, maddi manevi bir destek alacaksın. Öyle alelade bir e, destek değil. Kocaman bir destek. Büyük bir yıldızın çıkmış. Bu senin şansının döneceğinin habercisi. Kıymetli dostum, önündeki dört hafta yani bir ay çok önemli. Senin için dönüm noktası olabilir. Güzel şanslar, güzel kısmetler, maddi manevi destekler, e, işlerindeki durgunlukların biteceği, bereketli, bol kazançlı, bol iyimserli, maddi manevi desteklerin seninle olduğunu söylemek isterim. Bununla birlikte kıymetli dostlarım, hanene gelecek bir insan sen de kalır kalmaz bilmiyorum ama hanene girecek bir insanın bol rızıklı, bol şanslı, bol kısmetli olduğunu ve bu kısmetin, bu şansın sana bırakacağını, sana da şans kısmet getireceğini söyleyebilirim. Kıymetli dostlarım, çok sıkılan, kendini iyi hissetmeyen, zor süreçler yaşayan, hastaları olan, maddi manevi kayıpları olan, Gönül dostlarım buraya enerjilerini göndermişler. Yaradan ne demiş? Bazılarınızı bazılarınızla imtihan edeceğim. Ve siz bu imtihan noktasındasınız. Şu an imtihandasınız. Dilerim Rabbim imtihanınızı kolay ve başarılı eylesin. Her şeyin sonu olduğu gibi çektiğiniz sıkıntıların, acıların da sonu olacak. Ya sabır. Ya sabır can dostum. Çektiğim bu sıkıntılarla birlikte etrafındaki insanların olumsuz düşüncelerini de, olumsuz enerjilerini de topluyorsun. Bu enerjileri aldığın için e, enerjin düşüyor veya karmaşa yaşıyorsun. Ama bil ki kendinle ilgili gelişmelere geç kalıyorsun, göremiyorsun. Bununla da kalmayıp bu enerjiler sende biriktikçe ileride güzel şeylerin olacağını, mutluluğun senin kapında olacağını, her insanın zamanla sıkıntılar çektiğini ama mutluluğun da mutsuzluğun da baki yani kalıcı olmadığını, zaman zaman yer değiştirdiğini, mutluluk mutsuzluğa, sevinç gözyaşına, derman derde, dert dermana, hepsi birbirine gebe olduğunu unutup kendinle ilgili gelişmeleri takip edemiyorsun. Odaklandığın nokta zor durumda olduğun. Bir kişiyi ah etmişsin. Birden fazla sıkıntın var ama sen sıkıntını bir kişiye bağlıyorsun. Bu kişi hayatıma girdi, bunlar bunlar oldu. Veya bu kişi hayatımdan gitti, bunlar bunlar oldu dediğin bir süreçtesin. Yani hayatındaki şu anda yaşadığın tüm olumsuz şeyleri bir kişinin gidişine ya da hayatına girişine bağlıyorsun. Yıldızın çok hassas çıkmış, çok düşük çıkmış. Sürekli yıldızın düştüğü için kendini kötü hissettiğini söyleyebilirim kıymetli dostlarım.
Sönmüş bir ateşim var. Ama tüten dumanı sana yetip de artıyor. Çünkü geçmişte kalan kırgınlıklarım var, kızgınlıklarım var. Öyle ki bu sana göre hani sözde geçmişte kalmış, oysa ki hiçbir şey geçmişte kalmış, kalmamış. Her şeyi gününde yaşıyorsun. Şu anda seninle beraber gününe yansıyor. Bu ya geçmişte yaşadığın dediğim, sönmüş dediğim ateşin, tutan dediğim dumanın bir ilişki üzerine ise zor. Çünkü sevdiğin insan maalesef ki güvenilir bir insan değil. Maalesef ki sana haksızlık yapmış. Bu insana bir daha güvenmen senin canını şu an acıttığından daha fazla acıtır, bilgin olsun. Önüne baklamalı, önüne bakmalısın. Hayatın akışına kendini kaptırmalı, odaklamalısın. Kendini hayatın akışına bırakmalısın. Benim kaderimdeyse döner, benim için hayırlıysa döner. Ben artık o insan için üzülmüyorum. Ben onu Allah'a havale ettim, kadere teslim ettim. Eğer kaderimdeyse beni bulsun deyip kenarına çekileceksin. Ama umudunu da yitirmeyeceksin. Çünkü Rabbim yetti dediğin yerde yettim der. Biri gider, bir diğeri gelir. Veyahut da olmaz dediğimiz insandan olurlu, Rabbimin izniyle şefkatli, akıllı bir insan, mutlu bir insan oluverir. Umut her zaman, her an peşimizde olmalı. Evet canlarım, bir pazar akşamından güzel bir bakım oldu. Evet, bana göre güzel bir bakım oldu. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz. Sizler hala buradaysanız, yani benleyseniz, beni dinlediyseniz öncelikle hepinize sonsuz minnettarlarımı sunarım. Sonsuz teşekkürlerimi ederim. Beni dinlediğiniz için ve güzel enerjilerinizi gönderdiğiniz için sağ olun, var olun. Bu güzel bakım Olumsuzlar evrene, olumlular size gelsin. Videomu sonuna kadar izleyen gönül dostlarım, beğeniler, yorumlar, ben telefon elimde bekliyorum ve sizleri seviyorum. Yeniden görüşene kadar, tekrardan görüşene kadar hayırlı akşamlarınız olsun. İyi akşamlarınız olsun efendim.